Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün tarım analiz programının konuğu Gübre Taş Genel Müdür Yardımcısı Sayın Tahir Okutan. Bugün gerçekten önemli bir konumuz var masamıza yatırdığımız ve e, biliyorsunuz program yorumcumuz ve daimi e, programcımız Nezih Suyaran da bugün konuğumuz. E, bugün Tahir, Tahir Bey ile beraber yapacağımız programda Gübre sektörünü konuşacağız ve e, neleri yanlış yapıyoruz, neleri doğru yapıyoruz bunları anlatacağız. Tayyip Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Teşekkür evet. ederim. Tayyip hoş geldiniz programımıza. Hoş bulduk, teşekkür ederim, Teşekkürler. İlk önce ben başlamak istiyorum isterseniz. Buyurun, buyurun lütfen. Ya Gübretaş, Gübretaş. Gübretaş nedir? Ne zaman kuruldu? Kime aittir? Bu evet. konuda biraz bize bilgi verir misiniz Tayyip Bey? Abi, memnuniyetle. Ee, Gübretaş e, 1952 yılında e, kurulan Türkiye'nin ilk kimyevi gübre şirketi. Evet. Gübretaş yüzde yedişbeşi tarım kredi kooperatifleri, yüzde yirmi beşi de borsa İstanbul'da işlem görüyor. Dolayısıyla, halka açık yani. Evet halka açık. Dolayısıyla Gübretaş yüzde yüz halk şirket. Evet. Tabii biz Gübretaş olarak tarım kredi kooperatiflerinin bir iştiraki olmamız münasebetiyle Gübretaş'ın hem ekonomik hem de sosyal sorumlulukları olan bir şirket Tabii biz bu iki tarafı da gözetmek zorundayız ve ekonomik olarak gübretaşı e, Türkiye'nin her tarafına yaygın bir şekilde e, dağıttık şu anda e, 7 tane bölge satış müdürlüğü 13 tane e, mobil satış ofisi ve e, 2700 tane bayisi var evet. gübretaş e, yıllardır Türk çiftçisine hizmet ediyor. 1952'den beri biz geçen sene 60. yılımızı kutladık. Çok güzel. Ve bu 60. yılda, bu sene 61 oldu, devam ediyor. 61. yaşımıza girdik yani. Ve 150'ye yakın, 150 çeşit ürünle Türk çiftçisine hizmet ediyoruz. Peki pazarda genel olarak gübre taşının genelde gübre, bu konvansiyel gübre pazarına diyelim, evet. pazar payı ne kadardır şu anda? Yani çoğunluk sizde olması gerekir diye düşünüyorum. Evet. Türkiye'de son 10 yıla baktığımızda yaklaşık 5 milyon ton civarında gübre tüketiliyor. Yani ortalama aldığımızda. Bu iki önemli krizde, bir 2001'de bir de 2008'de 4 milyon 300 civarına düşmüş ama ortalamaya vurduğumuzda 5 milyon evet. bir tüketim var. Biz bu tüketimin son yıllarda %30 bunu biz de yapıyoruz. Yani geçen sene biz 1 milyon 551 ton gübre e, sağladık. Çiftçilerimizin ihtiyacını karşıladık. Yani, yani %30'u bizim elimizde. Şimdi gübre taş gübre taş nedir falan dediğimizde şimdi algı da önemli. Toplumdaki algı. Şimdi gübre taşın kamu ayağı var. Evet. Tarım kredi kooperatiflerinden bahsetti biraz önce. E, tabii ki ben tam olarak hatırlamıyorum ama 1 milyonun üzerinde bir üretici portföyü var. Üyesi var hı hı. daha doğrusu tarım kredinin. Evet. Bu anlamda da Gübretaş, sizin de söylediğiniz, ben de üzerine basarak söylüyorum, halkımızın. Evet. Ee, geçmişten bugüne kadar geldisini böyle konuşursak, Gübretaş'ın nereden başladık aslında onu bir söyleyelim ve şimdi aradaki fark nedir, onu değerlendirir evet. misiniz? Şimdi gübre Gübretaş e, 1952 yılında e, kurulmuş ve sadece e, normal süper fosfat üreten bir fabrikayken e, 60 yıllık e, serüveni boyunca şu anda da kompoze, iki tane kompoze fabrikası, bir de TSP fabrikası olmak üzere üç tane fabrikası var. Toplam çalışanı ne kadar? Yapısal değil mi? Tabii. Yapısından da bahsedelim. Tabii tabii. Yani. Eskiden Türkiye'de nasıl, 400 nasıl 400 civarında çalışanı var Türkiye'de. Ama tabii şirketimiz 2008 yılında bir yurt dışı yatırım hatağına kalktı. Çünkü ülkemizde gübre ham maddesi açısından fakir bir ülke. Yani Türkiye'deki tüketilen... Biz hep bu şeyleri dışarıdan ithal ediyoruz. Evet. Ona kaynakları. Evet. Tüketilen gübrelerin %93'ten fazlası ya ham madde olarak ya da mamül madde olarak yurt dışından geliyor. Dolayısıyla gübre taş son yıllarda bir strateji belirledi. Ham madde kaynaklarına sahip olan yerlerde yatırım arayışlarına girdi. muhtelif yerleri aradık. Afrika'yı, İran'ı, Türkiye Cumhuriyetleri ve bize bir yatırım fırsatı doğdu. İran'da yatırım kararı aldık. 2008 yılında İran'da Razi Petrokimya tesislerini satın aldık evet. ve Allah nasip ederse bu yıl borcu tamamen bitiyor. <laughs> Çok güzel. Karlı oranı nasıl orada? Ee, doğalgaz orada biraz ucuz olduğu için tabii biraz daha karlı. Kendine bir özel doğalgaz doğal kuyuları var. Ee, tabii gübre sektöründe eğer ham madde kaynaklarına sahipsen. Rekabet etme şansların artıyor. Çünkü herkes, bütün firmalar birbirinin üretim proseslerini, maliyetlerini biliyor. Rekabeti ham maddenin kalitesi belirliyor. Ve ham maddeye sahip olma belirliyor. Biz de o yönde avantajlı bir şekilde oradan bir özelleştirmeden gübre tesisi aldık. Şu anda da... Çok da memnunuz o işten. Çalışıyor ya. Yani. Üretimlerinizi ve pazarlama stratejilerinizi belirli bir sisteme göre yapıyorsunuz. Sonuçta piyasaya göre yapıyorsunuz. Evet. Piyasaya baktığımızda piyasadaki gübre kullanımı algısı nedir? Yani bizim çiftçimize gübre denilince akla ne geldiğini herhalde gübre taşı olarak evet. değerlendirmişsinizdir. Ona göre bir çalışma yapmışsınızdır. Bu anlamda ne dersiniz? Şimdi, tabii şöyle. Türkiye'deki tüketilen gübrelerin yüzde otuzu azotlu grubunda. Yani bunlar ne? Amony nitrat, kalsiyum amony nitrat, üre ve amonyum sülfat. Eee yani %30 der ki 5 milyonun 3 milyonu. Evet. Yani 30 orada biraz 5 evet. milyonun 3 milyonu. 2 milyon tonu da kompoze gübreler ve DAP gübresi. Yani 1,5 milyon tonu kompoze gübre, 500 bin tonu DAP gübresi. Tabii bizim insanlarımız genelde alıştıkları yönde veya gördükleri yönde gübre kullanmaya gayret ediyorlar. Ama biz de bu algıyı son zamanlarda değiştirmek için epey çaba sarf ediyoruz, gayret gösteriyoruz. Bizim bir gezici toprak tahlil aracımız var. Bu araçla tek elden Türkiye'nin toprak haritasını çıkarıyoruz şu anda. Ve yaklaşık 6 bine yakın numune aldık ve analizlerini yaptık. Uydu kanalıyla da bilgisayarımıza işledik. Şu anda ekrana koyduğumuzda Türkiye haritası çıkacak Çok pozisyonda. Şey. Yani ya. her 5 kilometrede bir toprak analizi yapmış pozisyondayız. Bunu aynı oya işler gibi aralarını doldurarak devam ediyoruz. Aslında Sürekli... sorunun ne olduğunu baştan evet. çözmüşsünüz. yani. E biz bunu Çok çözdük. Bakın. Bunu yaparken de, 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 bu bize şunu da getiriyor. Üreticilerimizin hangi gübreleri kullanacaklarını, hangi ürünü ekeceklerini, toprağın yapısının ne olduğunu e, getiriyor Biz de bunlara bakarak e, yörelere göre ve üretilecek ürüne göre, toprağın yapısına göre bitkiye özel gübrelere yöneldik. Yani bizim e, 9-10 tane bitkiye özel ürünlerimiz var. E, mısır gübresi, fıntık gübresi, e, pamuk gübresi, şeker pancarı Hı. gübresi. Daha yeni işte e, 13-15, 18-15 artı manezyumlu. Hı hı. ve bir gübre ürettik. pancara özel süper pancar gübresi ve bunu da Konya'da dağıtımına başladık. Bir de genelde Tayir Bey şey bizim tabii genelde çiftçi kitlemiz genelde işte klasik usullerle yapmaya çalışıyor. Evet. Tabii en tarımı da en önemli şeylerden bir tanesi bu işi bilgiyle yapmak. Evet. tabii işte N nedir? P, P nedir? K nedir? İşte evet. bunlar ana elementler azot, fosfor, potas. Evet. Bu tip konuda e, özellikle çiftçilere yönelik bir hizmetiniz var mı? Yani evet. böyle ya, veya böyle bir şey yapmayı düşünüyor musunuz? Şimdi şöyle bir şey var. Hani Biz... Mini kitapçıklar hazırlayarak çiftçilere böyle not defteri gibi verip onların bilgilenmesini sağlamak açısından. Bizim şöyle bir durum. Bizim bu toprak haritasını çıkarırken aynı zamanda bizim Türkiye genelinde üç tane laboratuvarımız var. Evet. Bu arkadaşlarımız toprak numunesi almaya gittiği zaman zaten e, yani diğer iş yaptığımız işlemler ek olarak o yöredeki çiftçilerimizi eğitici e, ve bilgi paylaşıcı faaliyetlerini de sürdürüyorlar. Hı hı. Yani biz eğer e, üreticilerimiz topraklarını e, tarım kredi kooperatifleri vasıtasıyla bizim şirketimize gönderirlerse biz evet. onların Ücretsiz yapıyoruz. Bu bizim için önemli bir sosyal e, evet. sorumluluk burası. Tabii dışarıda mesela 30 lira 35 lira gibi evet. bir rakam var evet. dışarıda. O da sadece evet. makro elementlerle analizi yapıyorlar. Peki siz onu soracaksınız. Mikroları falan yaptıklar da Hepsi bu daha da artıyor. Hepsini yapıyorsunuz değil mi? İstedikleri tamam. analizi yapıyorsunuz. Eğer istenirse yaprak analizi de yapabiliriz. Bedava. Tabii çiftçilerimiz için özel yapıyoruz evet. bunu. E, ama yani Sizin gübrenizi kullanması şart değil yani. Tarım Kredi kooperatiflerinden gelirse yapıyor. Yani tarım krediye verdiyse Evet. evet. Yani. Tarım kooperatifine kooperatif üyesi bir çiftçi evet. tabii o kendi kooperatif aracılığıyla demek ki gübre taşa gönderebiliyor. Toprak evet. tarihini. gübre taşta bunu ücretsiz olarak yapıyor. Evet. Buradan bütün çiftçilerimiz bunun evet. bilsin evet. tamam. özellikle. Ve bu yaptığımız analiz sonuçlarında çiftçilerimize posta yoluyla bildiriyoruz. Evet. Ve herhangi bir ücret de almıyoruz. Bunun yanında bizim sahada gezen elemanlarımız var. Teknik danışmanlarımız var. Ziraat mühendisi arkadaşlarımız var. Bunlar Türkiye'nin her tarafında çiftçilerimizle yüz yüze görüşüyorlar. Biz 2012 yılında 150 bin çiftçimizle birebir eğitim çalışması yaptık. Çok güzel. Yani bu çok önemli bir sosyal sorumluluk evet. şeyi ve biz bu eğitim çalışmasını yaparken Ziraat Fakültelerimizle, araştırma kuruluşlarımızla, gıda tarım hayvancılık il müdürlüklerimizle işbirliği içinde yapıyoruz. Evet. Hatta son zamanlarda gıda, tarım, hayvancılık il müdürlüklerimize bağlı olan tarım danışmanlarıyla ilgili de eğitim çalışmalarımız, yani ortaklaşa çalışmalarımız oluyor. Bu bizi de son derece memnun ediyor ve çiftçilerimizle üniversitedeki hocalarımızı buluşturma gibi bir fonksiyon da zaman zaman yerine getiriyoruz ve biz şirketimizi de bu gerçekten destekliyor. Tabi bunlar da e, özellikle tarım alanında yapılması gereken e, sosyal sorumlu projeleri. Rahatsızlık tespit edilmiş. Evet. İlkemizin evet, e, rahatsızlığı tespit Ama tabii işte bunun edilmiş. daha da yaygınlaşması lazım, daha evet. da çoğalması lazım. Tarımda işte bilginin kullanımının artması lazım. Çünkü evet. gübre çok önemli. Evet. E, topraklarımız çok değerli, bunları korumak lazım. Abi, Biliyorsunuz kalıntı, her yıl topraklarımız azalıyor. Bir de kalıntı diyoruz. Yani evet. üreten, tüketen kesime baktığımızda kalıntı, kalıntı, kalıntı. Hatta biraz önce Tahir Bey'i misafir ettiğimizde bize kendi gübrelerimiz de özel gübrelenmiş ürün diye bize bir evet. şey vardı biliyorsunuz. İkramımız ikramı vardı. Evet. Güzel bir şey. Hem buradan işte dedim ya sorunu çözülmüş ama çözümleri de bir şekilde yapılıyor. Mesela dikkat ediyoruz biz Tahir Bey Yani Türkiye'nin her tarafında geziyoruz. Biz de biliyorsunuz önder çiftçiler. Bizim de farklı yerlerde derneklerimiz var. İşte danışmanlarımız çalışıyorlar. Ama bölgelere gittiğiniz zaman görüyorsunuz ki bazı yerlerde aşırı gübre kullanımlılar. Evet. Bazı yerlerde az gübre kullanımlılar. Evet. Yani şu dengeyi toprak analize göre yaptırmayı hala biz ülke olarak tam olarak beceremedik. İşte, Yorumlayamıyoruz yani. An, toprak analizi. Onu soralım isterseniz. Nasıl yorumluyorlar? Şimdi, Kimler yorumluyor evet, bu analiz sonuçlarını? Evet. Şimdi Nezih Bey, gerçekten ben Nezih tebrik ediyorum. Yani önder çiftçiler olarak elinden gelen her şeyi yapmaya gayret gösteriyor. Fuarlar falan da düzenliyor. Biz de onlara katılıyoruz, destek oluyoruz. Evet. İnşallah bu sene hep birlikte Konya'dayız zaten. İnşallah bu sene hep birlikte Konya'da olacağız. Tabii bizim Şöyle bir şeyimiz var. Yani e, bu eğitim çalışmalarımızın ana başlığı bilinçli üretici kazanır. Evet. Eğer bu işi bilinçli yapıyorsanız kazanırsınız Doğru. şeklinde bir e, şeyimiz var ve bu üreticilerimizi biz e, bilinçlendirmek için de e, bütün üniversitelerimizle e, gıda, araştırma kuruluşları hep beraber hareket ediyoruz. Yani gübreyi satalım biz, kalsın biz, demiyorsunuz. Bizde öyle bir şey yok. Kaldı ki zaten bizim bütün 150'ye yakın ürün çeşitimiz var ve bunların arkasında yani föylerimiz var bunları tanıtıcı föyler kullanım e, kılavuzları var ve mutlaka yazıyoruz ya bizim bu bizim e, size normalde tavsiyemiz bunu e, siz mutlaka toprak analizi yaptırarak gübreleri kullanın. Evet. Yani bizim e, en önemli yani gübrelemede en önemli şart e, bitkinin tüm gelişim periyodu boyunca beslenme ihtiyacını karşılayabilmek ve bunu sağlarken çevre ve insan bak bu da çok önemli. Çok sağlığını, iyi. çevre ve insan sağlığını dikkate alarak dengeli ve düzenli kullanmak. Yani, yani bu çok bu, önemli. bu çok önemli. Ee, bunun için biz çiftçilerimize şu imkanı sağlıyoruz. Diyoruz ki biz sizin topraklarınızı ücretsiz analiz yapıyoruz. Yani bizim arkadaşlarımızın onumu numuneleri gidip alıp kendileri de yapabiliyor. Eğer isterlerse yaprak analizi yapıyoruz. Tabi bitki besleme için sadece toprak analizi yetmiyor. Özellikle eğitmiyor. mikro elementler ha. için çok önemli bu. Biz makro mi? ve mikro analizlerini yapıyoruz. Evet. İstenildiği takdirde de yaprak analizini yapıyoruz. E, yaprak analizlerinin de yapılması lazım. Dolayısıyla bitkinin ihtiyacı ve topraktaki noksanlığı e, doğru tespit edip doğru zamanda, doğru dozda, doğru miktarda gübre kullanmamız lazım. Evet. diyorum. Biz, bu çalışmalarınızın e, Tahir Bey e, yaygınlaşarak biz devam etmesini diyoruz. Evet. Ben buradan başka bir yere geçmek istiyorum. Ya bu sene bizim tüm çiftçi arkadaşlarımız şu gübreler niye bu sene biraz pahalandı diye sorup sorup duruyorlar. <laughs> can alıcı şu... bir soru ya. Bravo. Nitrat ya yani. evet. niye bu kadar pahalı oldu? 1 liraya çıktı nitrat. Şu an bu evet. nitratlar. Yani gerçekten geçen sene mesela normalde 354 yani 35-40 kuruş olması gereken fiyatlar. Evet. Dünya, yani daha önceki yıllarda. Geçtiğimiz yıllarda 65-70 kuruş bandındaydı. Bu yıl 1 liraya tırmadı. Niye böyle oldu? Evet. evet, aslında çiftçilerin tam e, istediği bir soru. Evet. Evet. Şu anda alkish mi soruyor çiftçi evet, evet, hep bize? İşte evet. herkesin de beklediği bir soruydu gerçekten bu. E, tabii az önce de söyledim yani ülkemiz madde kaynakların açısından sıkıntılı bir durumda. Evet. Yani e, özellikle amonyum nitrat gübresinin e, ana başlangıç noktası. Zaten Ama yani, çoğu dışarıdan geliyor. Evet, değil mi? doğal gaz kaynaklı. Evet. Ve e, doğal gaz fiyatlarına bağlı olarak. Artık e, Ve doğal gazın ucuz olduğu ülkelerde yoğun olarak kurulmuş bu hı hı. tesisler. O yüzden İran'dayız. E, biz orada bugün nitrat üretmiyoruz ama e, üre gübresi üretiyoruz. E, orada da o da bize artı bir şey getiriyor gerçekten önemli bir şey. E, tabii artık elinde ham maddesi olan ürün üreten insanlar eldeki üründen daha çok para kazanmak için gayret gösteriyorlar. Artık büyük üreticiler de e, depo problemlerini çözmeye başlamışlar. Yani şöyle evet. çözmeye başlamışlar. Ee, bir fiyat oluşturuyorlar. Hedef bir fiyat koyuyorlar. O fiyata gelinceye kadar satmıyorlar. Evet. evet. Stokla stoklarını dolduruyorlar. E ee, ihtiyaç var piyasada bulamıyorsun. Dünyadaki gübre fiyatları da arz talep dengesine göre oluşuyor. Evet. Ee, bu sene ve, talep mi evet. çok geldi diğer ülkelerden de fiyatlar artıyor. Ee, özellikle Rusya'dan ülkemize çok fazla şey gelmedi. Ama imletat kübresi gelmedi. Yani e, onlar başka yere bir sattılar. Bir de e, evet. stokladılar kendi iç pazarlarına sattılar. İçte beklediler yani şeyleri evet. e, fiyatlar oluşuncaya kadar. Ondan dolayı bir de bu sene ekstrem bir durum oluştu. Yani ekstrem durum ne? İklim erken geldi. ha Yoğun evet. bir mesela e, Daha Dağlıman bir kış, kış yani ondan bahsediyorsunuz. Evet. Erken gelen bir bahar. Evet. Erken gelen ve çiftçilerimiz, üreticilerimiz de Nisan-Mayıs aylarında tüketmesi gereken, atması gereken gübreleri Ocak-Şubat aylarında almak için talepte bulunca sanki çok bir talep patlaması varmış gibi bir pozisyon oluştu. Şimdi yavaş yavaş oturuyor. Yani fiyatlar da işte Yine yanlış evet. planlama aslında bu. Yani çiftçimizin evet. yaptığı yine bir yanlış planlama. Ülke bazında bir Yani planlama... ama bunda çiftçinin hiçbir suçu yok hay yani. Hay ama yani şöyle... bunu söylemek lazım. Eee evet. yani baktığımız zaman çiftçinin girdilerinde en e, büyük girdilerden bir tanesi biliyorsunuz yani Lüble. Lüble. Evet. yani aşağı yukarı 50-60 kilo bir hani herkesin ektiği buğdaydan bahsedersek totalde 50-60 kilo civarında suluda veya normal yağış alan yerlerde kuruda 35-40 kilo civarında bir gübre kullanılıyor. Evet. Yani bunun ortalama fiyatını işte 800 lira 1300 lira arasında değişiyor fiyatla. 1 lira desek ortalama fiyatını. Demek ki 50 lira 60 lira bir dekarda ondan sonra bir maliyet evet. var burada. Evet. Bu da çılgın bir maliyet aslında bakın Yani destek de az. Bir de biliyorsunuz çiftçi %18 her yıl KDV'sini ödüyor kendi cebinden. Geriye alma koşuluyla. Türkiye'de güvede KDV'de yüksek %18. Evet. Bunu da zaten hep söylüyoruz. Düşürülmesi lazım diyoruz. Evet. En az %8'lere düşürülmesi lazım. ilaç gibi diyoruz. Değil mi? Tabii. Yani, yani, yani KDV'nin düşürülmesini biz de destekliyoruz. Ya Bu KDV çok önemli yani. yani. Çünkü biz zaten yurt dışından getiriyoruz bunu. Getirdiğimiz maliyetlerin üzerine KDV neyse onu koyarak ilave ediyoruz. Nihayet o, tüketici o de kalıyor. O düşerse de tabii çiftçiye de faydası düşerse var. Düşerse de biz de onu... Düştüğü kadar düşürürüz. Bu gübreyle mazotla bir şeyler yapılması lazım. Evet. Yetkililere de buradan söyleyelim isterseniz. Hep beraber. Ya, tabii. tabii. Genel çiftçilerin beklentisi bu. Tabii, tabii burada, bakın, burada. firmalar da aynı şeyi bekliyorlar. Ee, tabii burada şöyle bir şey de var. Yani bilinçli üretim şart. Tabii. Kesinlik kullanım şart. Kesinlikle. Yani bunu e, insanlar ne kadar kullanacağını, e, bitkinin ne kadar ihtiyacı olacağını iyi tespit edip kullanmaları lazım. Tayyip Bey'den istediğimiz cevabı alabildik mi? Yani şöyle. Neden söyleyeyim? pahalı gübre. Genelde e, bilinen şeyler bunlar ama. E tabii burada daha iyi e, daha önceden alımlar yaparak Türkiye'de özellikle fiyatı biraz daha e, ucuz e, tutmak gerekiyor tabii tüm firmaların yapması gereken bir işlem bu. Artı tabii bizim de bahsettiğimiz önemli şey işte KDV'nin düşürülmesi, belki e, gübre desteğinde biraz daha artırılması. Yani bu dönemde. Yani bu sene yenilmiyorsam 2000 en son yayınlanan desteklemede bir miktar daha arttırıldı özellikle bazı ürünlerde gübre desteği çiftlere verilecek yılda bir kez verilen gübre evet. bir işte dekar başına 2 lira daha arttırıldı. Aşağı yukarı %15 civarında falan ama KDV'nin indirilmesi burada olmazsa olmaz koşullardan. Ya tercih. orada bu sorunun sonunda bu çıkıyor herhalde. Tabii şöyle söylüyoruz hep de yani tarımımız da gelişiyor. Yani son yapılan uygulamaların neticesinde bizim tarım ekonomimiz dünyada 7. Avrupa'da birinci bir ekonomi oldu. Yani bu tabii uygulanan tarım politikalarında etkisi var bunda. Ee, özellikle e, özellikle de e, havza modeli. Havza modeli yani Tarım Bakanlığı oluşturduğu Türkiye'nin 30 havzaya bölünmesi, onun ürünlerin ona göre desteklenmesi eee ben bu aslında e, çok Ama, önemli bir gelişme bu. Bunun desteklenmesi yani e, gereğinin yapılması lazım. İnşallah şimdi, bunu e, yaparlar. Yani. Nezir abi ee, program birinci beklerine. bölümün sonuna geldik. Evet. Sen de gidiyorsun sanırım. Evet. E, özellikle seyircilerimiz kusura bakmasınlar. Bir randevum var. E, Tekirdağ var, gerekiyor görüşüyoruz. Bitten gerekiyor. İkinci bölümde onunla birlikte olamayacağız. Ben e, tarihe çok teşekkür ediyorum verdiği bilgiler için. Kusura bakmasınlar. De de çok ediyorum. teşekkür ederim. E, i̇nşallah e, önümüzdeki yıllarda işte tarım kesimi birlikte kazanarak hem işin çiftçi ayağı hem işin diğer Tarım sektörü ayağı, sanayi Böyle bir kurum bulmuş ki. E tabii canım gerçekten. hep birlikte çalışarak daha iyi, ondan sonra farklı, başarılı, ondan sonra yarınları şey yaparız. Zaten hedefimiz de biraz önce bahsetti. Hedefimiz zaten 10 yıl içerisinde 150 milyar doların üstünde bir tarım sektörü yaratmak değil evet, mi? Evet. Bütün mesele bu. Evet, yani. oldu. Ve bunu da aslında Türk çiftçisi sanayisiyle birlikte, ara elemanlarıyla birlikte çok rahatlıkla başarabilecek güçte. Ve bunu da Türk çiftçisi hak ediyor. Evet. Tabii, tabii ben e, Necip Bey ayrılmadan e, gıyabında olmasın yüzüne <laughs> olsun yani e, hem üreticilerimizden e, hem çiftçilerimizden hem de e, sivil toplum örgütlerinden, tarımla ilgili paydaşlarımızdan Gübre çok önemli destekler görüyoruz. Biz e, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz bunu Evet evet. Teşekkür ediyoruz. evet sevgili izleyiciler ikinci bölümde e, yine Gübre Taşın bu sosyal politikaları projeleri var laboratuvarları var. Nerelerden faydalanabilirsiniz? Artı çiftçi kampanyaları var. Bunları konuşacağız. En önemlisi de konvansiyonel tarım ve organik tarım, iyi tarımı konuşacağız. Acaba organik tarımla ilgili çalışmaları var mı? Kısa bir aradan sonra